Kolay gelsin. Sipariş verecektim de. İki tane lahmacun, bir tane ayran yollar mısın? Bir de bir şey rica edeceğim. Sizin yan tarafınızda eczane var ya. Ha, getirecek arkadaş oradan bir tane aspirin alabilir mi bana ya? Parasını ben gelince şey yapayım. Sağ olasın, bir tane aspirin abi, çok sağ ol. Abi arkadaş çıktı mı? Çıkıyor mu? Bir söylesene abi, iki yan tarafta sizin bir tane manav var ya. Oradan bana iki tane de greyfurt alsın be abi. Hastayım şimdi. Ben ödeyeceğim gelince. Alo, motorcu arkadaş mı? Baba be, dükkandan aldım numaranı, geldin mi? Ya aşağıda benim şey var, posta kutusu var, orada elektrik faturası gelmiş de. Son günü mon günü geçer geçer eline böyle pıt diye alıp versene bana onu be. Yukarıya çıkıyorsun ya. 64 numara. Ay Allah'ına kurban, sağ ol sağ ol. Fatura burada. Aspirin de bunun içinde mi? Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun. Dur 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 dur. Çöpe atsana sana zahmet be giderken. Siyah olan benim araba. Onu biraz bu tarafa çeksene. Geçemiyorlarmış, bu tarafa çekme sana zahmet. Atıyorum. Abi şu lahmacun siparişini getiren arkadaş döndü mü dükkana? Dönmedi mi? Ya telefonu kapalı. Ha, fatura vardı, onu söyleyecektim. Fatura yatırttıracaktım da. Neyse ya, neyse tamam. Gelince söyle, çok kızdığımı söyle ona. Telefonu